Merhaba arkadaşlar. Bugün Abdülhamit Alp'le biz aktarma oyunu oynuyoruz. Çünkü parmak kaslarının güçlenmesi gerekiyor. Şimdi ben Abdülhamit Alp'e dakika tuttum ve dakikasında acaba aktarmasını tamamlayabilecek mi? Bunu yapıyoruz. Hadi bakalım, süren başladı kelebeğim. Ben sana süren bitti deyince bırakıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Şu şekilde göstereyim, süresi kolumda. Hadi bakalım.
Aşağı.
Kaç tane geçti? 3 tane geçirebildin. Hadi hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Ben sana göstereyim mi bir tane? Ama bak şöyle alsan daha kolay alırsın. Göstereyim mi? Bak. Bırak bir. Şöyle tutarsan bak. Böyle yukarıdan tutman daha kolay olur, biliyor musun? Evet.
4, ne?
Evet, bravo. 5 tane oldu. Devam et. Tam 5 dakika tuttum ben Abdülhamit Alp'e. Bakalım 5 dakikada kaç tane badem yerleştirebilecek diğer tarafa. Hadi bakalım, hızlı ol, hızlı ol. Süren bitiyor, süren bitiyor. Hızlı hızlı yap bir tane. Öyle değil. Hayır hayır, öyle değil ama lütfen. Oyun bozanlık yapma. Hoppa, ver bunları böyle böyle bak. Bak yukarıdan yapınca çok hızlı oluyor. Al. Al bakalım. Hadi süren bitiyor, süren bitiyor. 60, 59, 58, 57, 56.
Ana sakın sayma.
Efendim?
Sayma.
Tamam, o zaman sen de devam et. Bak bunu böyle içinde badem var.
İçinde ne var?
Biraz sonra kırmaya gidelim mi? Tamam.
Neye?
Bak aşağıdan kıralım, tamam mı? Ya da biraz sonra balkonda çekiçle de kırabiliriz.
Dışarıda alalım.
Hı, evet, devam et. Güzel gidiyorsun şu an. Bakayım 2 dakika olmuş bir tanem. Uy.
Sen ne yiyorsun?
Ben de bir tane ısırdım.
Ne?
Gong.
Ne?
Hadi hadi, süren bitiyor bak. 3 dakika olacak. Az kaldı. Evet, devam et. Bu şekilde ince parmak kasları gelişiyor ve çocuğun sonrasında kalemi tutması kolaylaşıyor. İnce kasların gelişmesi gerçekten çok önemli. Ben bu konuda bir tık eksik olduğumuzu düşünüyorum. Ve Abdülhamit Alp'e bu konuda şu sıralar destek yapacağım inşallah. İnce kas gelişimi için birazcık ellerimizi kullanacağız. Hadi bakalım. Aa, süren bitiyor, bitiyor, bitiyor. Alp, 2 dakikan kaldı. Hadi 2 dakikada kaç tane daha geçirebilirsin? Gel, koş.
Hadi.
Beş nasıldım bir tane?
Hı hı.
Beş.
Evet.
Bak.
Baksana bir sürü geçirmişsin. Hadi devam et. Sol elinde de yapabilirsin.
Şoko.
Uçak mı geçti acaba?
Hı?
Diye bir ses geçti.
Araba.
Araba mı?
Evet.
Tamam. Hı. Oley. Devam et. Evet.
Üstlerine koyuyorum böyle.
Tamam. Biliyor musun?
Hı?
Bir dakika var.
Nerede?
Sürenin bitmesine bir dakika var. Hadi çubuğunu da koy.
Hı?
Maşayla koy.
Maşallah.
Maşa o. Biz Abdülhamit Alp'le inşallah Maşa'ya gideceğiz değil mi?
Hı hı.
Tiyatrosu gelecek bizim buraya. Çarşamba günü. Uy. Video çekebilirsek orada size de video çekmek isteriz.
Benim hayatı üstüne çıkayım.
Hadi bir dakika kaldı. Abdülhamit Alp bak. Şu an Abdülhamit Alp'in bir dakikası kaldı. Hayır, bununla yapacaksın. Bununla, bununla, hadi hızlı ol. Bakayım kaç saniyen var.
Bir.
40, 39, 38, 37, 36, 35, saniyen bitiyor. 34, 33, yarışı kaybedeceksin. 32, 31, 30, 29, 0 deyince 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, az kaldı.
Bitti mi? Anne. Bitti mi?
18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, hızlı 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 hızlı, 7, 6, 5, 4, 3,
Anne. Anne yapmasa. Anne. Bir sürü yapmışım da ben polisim.
2, 1, 0.
Polis.
Bırak.
Neden?
Süremiz bitti. Tamam, onu da koy. Devam etmek istiyor musun?
Evet.
Maşayla devam et ama. Şöyle şöyle hızlı hızlı al bakalım benim gibi.
Say.
Kaçtan geri sayayım? Hadi 2 dakika daha verelim sana. 120, 119, 118, 117, 116. Ama öyle değil ha. Maşayla. Oyun bozancılık yapma. Evet, maşayla yap.
Biraz sonra bunları var ya kıralım kıralım kıralım, bademlerini yiyelim yiyelim yiyelim, tamam mı?
Kurt çıkar mı?
Kurt badem de çıkmaz herhalde. Bilmiyorum. Geçen gün biz bir tane ceviz kırdık Alp'le. Oo, içinde kocaman bir ne vardı?
Soracağım. İlla.
Ne kadar büyüktü?
Küçüktü.
Küçük müydü?
Evet.
Bence şöyle bir şey falandı.
Neydi?
Benim gözüme öyle göründü yani. Sana göre ne kadardı?
Soracağım.
Solucan sana göre ne kadardı Abdülhamit Alp?
Ana say şimdi.
10, 9, maşayla yap. 8, 7,
Ana say sakın.
6,
Sayma sakın.
5,
Sayma.
tamam. 4,
Sayma.
3, tamam.
Sayma.
Ama maşayla yapsana, maşayla yap bence. Bak sana maşayla nasıl yapıldığını gösterdim. Biraz bu maşa tutmayı sana öğretmem gerekiyor. İnşallah birazcık bunun üstünde çalışalım, tamam mı paşam?
Tamam.
Mesela bugün bak bayağı yaptın. Normalde aslında biz yapıyorduk ama maşayla çok fazla değil. Sadece topları yapıyorduk. Ve Abdülhamit Alp çok fazla yapmak istemiyordu. Ama ince kaslarının biraz gelişmesini düşündüğüm için şu sıralar maşa, oyun hamuru, kinetik kum, su aktarma, bu oyunları yapmayı düşünüyorum. İnşallah yaptıkça da size video çekmeyi düşünüyorum. Aslında biz çok fazla evde oyun kuruyoruz, oynuyoruz, ediyoruz ama inanın hepsini videoya çekmek hiç mümkün değil yani. Ara sıra böyle biz eğlendiğimiz anları sizlerle paylaşmak için ara sıra çekiyoruz. Ama onun dışında tabii ki yine oynuyoruz, geziyoruz. Biz çok geziyoruz Abdülhamit Alp'le, değil mi? Ama öyle yaparsan maşan kırılacak, haberin olsun.
Neden? Neden salata sürmüyoruz?
Sürmeye ineceğiz ya biraz sonra.
Aa, indir.
Tamam. Hadi o zaman kocaman öpücük yapalım.
İndir.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın.
Sonraki. Bitti. Bitti.
Bitti mi?
Evet.
Görüşürüz.
Gölge bitti.